Arkadaşlar, bugün size Google arama motorunda yer alan Görselle Arama butonundan bahsedeceğim. Görselle Arama butonuna tıklıyoruz. Üzerinde işlem yapacağımız görselimizi sürükleyip alana da çekebiliriz. Dosya yükleyin alanından da bilgisayarımızda hangi fotoğrafı seçeceksek onu gösterip ilgili alana gönderebiliriz. Ben sürükleme yöntemini seçiyorum. Görseli taradı ve gerekli alanı buldu bana. Arkadaşlar, burada şu dikdörtgen biçiminde kare biçimine dönüşebilen alanda nereye görsel içerisinde arayacağımız alanları seçebiliyoruz. Küçük alanları da seçebiliriz. Ben buradan daha etkili olması anlamında bu elimde bulunan Watsons kataloğu üzerinden gidiyorum. Yeterli alanı seçtim. Watsons. Watsons ile ilgili otomatik olarak aramaları gerçekleştiriyor. Nivea alanını seçiyorum. Burada bana ürünü buluyor. Görsel içerisinde Google'dan arama üzerinden görsel içeriklerini yer alıyor. Metine tıkladığımızda, şu aşağıda yer alan metine tıkladığımızda tüm metini seç diyorum. Metin içerisinde yer alan alandan, tüm alandan bana içerisindeki tüm metinleri çevirmiş oluyor. Çok güzel bir özellik. Ayrıca burada yer alan, ben çok hoşuma giden özelliği çeviri özelliği arkadaşlar. Çeviri özelliğine tıkladığımızda otomatik olarak resmin içeriğindeki dili algıladı Türkçe olarak. Çevirmesini istediğim dil Türkçe oluyor. Ben bunu İngilizce yapmak istiyorum. İngilizceye tıklıyorum. Ve görsel içerisinde yer alan tüm metini bana İngilizce olarak çeviriyor. Google arama motorunda yer alan görselde arama butonunun çok başarılı bir çalışma olduğunu düşünüyorum.